Biraz <clears throat> sizi öveyim ama şımarmak yok. Nevizade tezgahına bayıldım. Vallahi bütün komşular nasıl seviyor sizi. Hiç kimse hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Bravo. Yalnız hangi gerizekalı acaba komiserin yanında bu tezgahı kurar, onu da... <laughs> O beni öldürdü, o bana bingo oldu gerçi, neyse.
Tamam, tamam. Bizim seninle hiçbir işimiz olmaz. Çünkü sen eski sen değilsin. Çünkü sen adalet için adaletli çalmayı bıraktığın o gün benim için bittin.
Sen hep haklısın değil mi Kandemir? He? Her zaman sen kazanacaksın değil mi? Herkes sana ne iyi adam ya dedi değil mi? Allah razı olsun ya. Kahramanımızsın, yürü be! He? Ben senin yüzünden hep kaybettim Kandemir. En son olayda, o soygunda sen beni sattığın için ben bir milyon kaybettim.
Senin olmayan bir şeyi kaybedemezsin.
Benim olma ihtimali olan bir milyonu kaybettim.
Sonra ne yaptın? Hı? Hesabı günahsız bir insan üzerinden, Derya'nın babası üzerinden kestin.
Ben hesabı kimseye kesmedim. Ben hesabı bir tek sana kestim. Bütün hesapları hem de.
Hesap yok! Hesap tamam. Biz yine adaletli çaldık. Kaptanı kurtaracak parayı topladık. Sen de paranı aldın, hesap kapandı. Sen artık bizim için yoksun Firuz. Yoksun.
Hiç değişmeyeceksin değil mi? elli oldun lan. elli, elli.
Hadi çocuklar çıkıyoruz.
Bir daha karşımıza çıkma sen.
Normalde biz karıncayı bile incitmeyiz ama seni bir tarafa not aldık beyim.
Çünkü sen insan değilsin. Senin gibi insanı ben var ya.
Şş, tamam ya, hadi gidelim artık.
Bayılıyorum ya. Vallahi bayılıyorum şu sizin ekip ruhuna. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için durmanıza helal olsun. Vallahi helal olsun. Dur bakayım. Bir çekil. Helal size vallahi.
Aa bizi veriyor.
Ulan yalnız ne güzel deli oynamışsınız ha. <laughs> Ya bayıldım yemin ediyorum. Helal olsun vallahi helal olsun.
Seni var ya gebertirim lan!
Bak lan geri!
Hop hop hop. Askeri! Silah hiç o kadar gerek yok ki silah.
Nasıl yaptın lan bunu ha? Bizi takip mi ettin? Kamerayı nasıl yerleştirdin lan?
Ben bir şey yapmadım. Her şeyi de benden biliyorsunuz kardeşim. Ben bir şey yapmadım. Ama Zeynep çok iyi kız değil mi ya? Bir şey söyleyeceğim. En çok da şu sizin vicdanınız var ya, ben ona bayılıyorum ya. Hemen böyle nasıl sahiplendiniz? Çok iyi insanlarsınız be vallahi.
Sana mı çalışıyordu lan Zeynep? Ha? Oğlum beni Zeynep kaçırttı o zaman lan.
Ne yaptın lan? Ha? Tehdit mi ettin kızı, ne yaptın?
Yok ben tehdit etmem.
Ben teklif ederim. Mesela şimdi de size iş teklif ediyorum. Benimle çalışın diye. Kabul edenler?
Bizim seninle işimiz olmaz lan. Biz şimdi gideceğiz, sen de elinden geleni yapacaksın. Hadi.
Kandemir, müstakbel damadını özledin mi? Bakalım mı ne yapıyor şu anda? Bitti.
İkinci, ikinci kaset geliyor. Canlı mı bu abi?
Canlı şu an.
Ha şu an oluyor.
Ben de kız tarafı sayılırım ama değil mi? Ha? Benim de damada bir şey takmam gerekir herhalde. D V D'yi götürün Ceyhun'a.
Amirim bakar mısınız?
Ne vardı? Sen kimsin?
Bu kız da sizden nefret ediyor ha. Suçüstü videonuzu birazdan izleyecek. Ondan sonra alacak. D V D'yi Ceyhun'a götürecek. Görüyorsun değil mi? Ha? Senin inadın, senin şu gururun yüzünden bu çocukları hapislerde çürüteceksin. Sen busun işte Kandemir. Bak bu. Şişt. Pauza basmak ister misin? Ha? Al al. Durdurayım mı D V D'yi vermeden? Ha? Hadi. <laughs>
Abi D V D'yi veriyor şu an.
Tamam lan tamam tamam kes. Adamın çıksın karakoldan.
Dön. Dön hemen geri dön.
Niyazi diye biri var mısın ekipte?
Niye soruyorsun sen şimdi bunu?
Bir akrabam vardı da ondan sormuştum. Neyse amirim, hayırlı vazifeler.
Evinize dönebilirsiniz Nevizadeler. İlk işinizi ben size bildireceğim. Ama yapmayın. Surat asmayın. Çok eğleneceğiz. Hey.
Tat mı bıraktın insanda?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?